Nihat Genç yazdı. Seçimleri %100 kazanma şansı. Hatırlatalım. 3-4 yıl önce Kılıçdaroğlu'nun ve kurmaylarının ve Millet İttifakı'nın destekçisi yazarların yüzlerine karşı birebir ve yazılarımızda defalarca söyledik. AKP'yi indirmenin yolu açıktır. AKP'nin en büyük affedilmez günahlarından ilki FETÖ'yü ordu, hukuk ve bürokrasiye taşıması. 2. PKK ile Oslo'da ülke bayrağını pazarlayıp teröristleri Habur'da çadırda ağırlaması. Bizler dedik, FETÖ ve PKK ile aleni işbirliği yaptığı için AKP'nin üstüne gitmeliyiz. Bu kadar. Tam aksine yeni CHP, FETÖ ve PKK'yı listelerine ittifakına taşıyıp AKP'nin iki büyük yükünü sırtından aldı ve AKP'ye seçimlerde karşı taarruza girip saldıracak kozlar verdi. Gerçekten AKP, FETÖ'ye açılım süreciyle intihar etmiş, Türk milletinin kalbinden ve tarihten silinmişti. Bu bir hakikat. FETÖ'ye açılım süreciyle Türk ordusuna kumpaslar kurulup ordu ve hukuku CIA ajanlarına teslim edilmişti. Tam tersine nasıl döndü iş? Eşeği yokuşa kim sürdü? Kervanı ters çevirip eşeği başa kim koydu? Olacak şey değil. AKP kıskıvrak yakalanmışken CHP aniden gömlek değiştirdi. Suçüstü yakalanmış ve halkımız tarafından nefret ve tiksintiyle mahkum edilmiş liberalleri yanına niye alıverdi? Akıl işi değil. Tele1 ve Sözcü ve Cumhuriyet ve Halk TV ve KRT'yi FETÖ ve PKK destekçisi lanetli liberallere açtılar. Ve kullanılmış aptalların ikinci kullanışlı versiyonu olarak kol kola kucak kucağa yola çıktılar. Delirmiş, kafayı sıyırmışlar. İnanılır gibi değil. Millet İttifakı denklemini vatansever ve cumhuriyetçileri istisnasız kovup dışlayıp AKP artı sağcı, tarikatçı ve FETÖ ve PKK'lılarla kurdular. AKP'nin ekmeğine yağ sürmek işte bu. Çürümüş, ölmüş AKP'ye can vermek işte bu. Kurdu çakala boğdurtmaya başladılar. Hayatlarında bir kez cumhuriyet dememiş, diyememiş insanlara CHP'yi ve ekranları teslim ettiler. Tekrar edelim. Seçim zaferi bu kadar basitti. AKP'yi FETÖ ve PKK ile işbirliğine girmekle suçlayacak, halkı, Türk milletini yanına alacaktın. Aksine AKP'nin büyük ve affedilmez günahlarını, suçlarını CHP üstüne, yanına, içine alıverdi ve olanlar oldu. Ve bugün seçim arifesinde AKP, CHP'ye FETÖ ve PKK'yı yanına aldığı için amansız şekilde saldırıyor. Ki depremi ve yolsuzlukları dahi unutturdu. Oysa eşyanın doğası gereği Cumhuriyetçi Parti CHP, AKP'yi FETÖ'cülük ve PKK ile karşısına alsaydı, bugün seçime kafamız rahat güle oynaya gidecektik. Ve işler beklendiği gibi daha da kızıştı, zıvanadan çıktı. Biri PKK'yı, diğeri vahşi şiddet örgütü Hizbullah'ı yanına aldı. Artık pirincin taşını ayıklamak mümkün değil. Sokaklar her an alevlenir korkusu her yerde. Bu vahşi ve affedilmez şiddet örgütlerinin siyasete ittifaklara girmesiyle artık Deccal her iki tarafta. Her tarafta. Sokaklar tutuştu, tutuşacak. Ödümüz patlıyor.
Ve CHP yanına FETÖ ve PKK'yı aldığı yetmemiş olmalı, sahte Atatürkçülerden bir kilise korosu oluşturup vicdanlarımıza baskı yapmaya başladı. Hayırdır? Ben hayatımda bir saniye olsun FETÖ ve PKK ile hiç yan yana gelmedim. Oysa istediğiniz CHP'li seçmen de 20 yıl direndi ve şiddet örgütleriyle, ajanlarla hiç yan yana gelmedi. Ama şimdi açık amansız gerçek, ikiniz de suçlara, ihanete ortak oldunuz. Ve şimdi seçmenin de bu insanlık suçuna ortak olmasını istiyorsunuz. Ve CHP'ye yerleştirilmiş bilmiş liberaller, kilise otoritesi gibi mutlak doğru biziz. Tanrı da İsa da biziz. Biz ne dersek o. Tıpış tıpış oyunuzu FETÖ'cü ve PKK'lı kadrolarımıza vereceksiniz. Başka şansınız yok demeye, hatta bizi mahkum ve suçlu ilan etmeye, cadı avına doğramaya yakmaya başladılar. Ve bizi kırbaçlayarak ve aşağılayarak köleler gibi FETÖ ve PKK ve AKP artıklarının peşinden sürüklemeye başladılar. Şu tescilli şeytanların aklına, işine, tezgahına bakar mısınız? Kiliseyi ele geçiren piskoposlar bizi neyle itham ediyor ve bizi suç ve ihanet ortaklığına alet ediyorlar. İşte başladı. Vahşi şiddet örgütleri öngörüldüğü gibi birbirlerini taşlamaya başladılar. Zaman tükeniyor. Yargı saati yaklaşıyor. Bizim de elimiz armut toplamıyor. Ve tıpkı reformcu Luther gibi kiliseyi karşımıza aldık ve CHP'nin kapısına 95 tez gibi içine soktuğu hainleri ifşa eden bildiriler astık. Cumhuriyetin yolundan çıkanları, sapkınları, düşmanla neden ittifak kurdunuz diye yazıp çizip millete şikayet ettik. Bu kadar basit. CHP yanına Cumhuriyeti alacaktı. AKP'yi de FETÖ ve PKK ile işbirliğine girmesiyle ve yolsuzlukları, hırsızlıkları amansızca ezecek, tarihten silecekti. Bu kadar basit. Sağcı, şaibeli, tarikatçı 3 kuruşluk AKP çöplerini yanına alarak değil, Türk milletini Cumhuriyetle kucaklaştıracaktı. Türk milletinin doğası, milli refleksleri doğru olan bu değil miydi? Tekrar, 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 tekrar edelim. FETÖ AKP'nin ortağıydı, CHP'de işine. Tekrar, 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 tekrar edelim. PKK açılım sürecinde AKP'nin ortağıydı, CHP'de işine. AKP'nin affedilmez suçlarını CHP'nin üstüne yıkan kim? Bu kervanı yeni baştan düzen, yola koyan kim? Velhasıl, bugün CHP, FETÖ ve PKK'yı yanına almayıp AKP'ye karşı Türk milletinin varlığı, her şeyi, ordusunu ve hukukunu parçalayan, mahveden bu işbirlikçilerdir diye karşı durabilseydi, seçimi kim kazanacak diye %0.1 kabusların içine hiç girilmezdi. Bu filmin başrol oyuncularına, kötü karakterlerine kim yer değiştirdi? Siyaseti ve sokakları kaosa kimler hazırladı? Bir nefes, duralım. Ortaçağ ahlakı dinseldir. Yani dini otoriteyi vicdandan üstün görür. Mesela çok sonra reformlara ve Rönesans'a öncülük edecek Abelard adında bir Hristiyan alim, kilisenin mutlak otorite olduğu henüz 12. yüzyılda insan vicdanını kiliseden önde tutan ahlak, etik kitapları yazdı.
Ve felsefe ve mantık kitaplarıyla kiliseye karşı geldi. Ve kendini bil, tanı kitaplarını yazdı. Ve 200 yıl sonra Avrupa'yı kilisenin başına yıkacak Protestanlığı başlatan Luther'e öncülük etti. Aforoz edildiği kilise çok sonra Abelard'ı affetse de iş işten çoktan geçmişti. Kilise benim adıma karar veremez. İnsanın, vicdanın, bireyin ortaya çıkabilmesi için işte bu isyan 7 asır sürdü, halen sürüyor. Ancak Abelard'ın unutulmaz şöhreti başka. Öğrencisi Helois'le Leyla ile Mecnun gibi bir büyük aşk yaşadı. Helois'in aşk mektubu şöyle başlar. Elin, elin değdi bu mektuba. Abelard ve Helois'in birbirlerine aşk mektupları, sayıları 7'dir, bugün Fransız edebiyatının baş köşesinde. Çünkü hikaye çok dramatiktir. Gerçek hikayemizde Helois'in dayısı Abelard'ı yakalar ve hadım eder. Hadım edilmiş Abelard artık hayatını bir manastırda kitaplar yazarak geçirir. Bugün ikisi de aynı mezarda yatmaktadır. Ve Abelard hadım edildikten sonra, Abelard-Heloise aşkı hadım edildikten sonra çok kuvvetlenir ve alevlenir. Heloise'in hadım edilmiş sevgilisi Abelard'a yazdığı aşk mektupları ve Abelard'ın Heloise'e karşı yazdığı mısralar eşsizdir. Abelard şunu söyler: asıl olan ruhtur, bedenler değil. Efsanelere karışmış bu mektuplardan bugün bize kalan hadım edilmek aşka hiç engel değil. Çünkü dünyada kendine yeten tek şey aşktır. Aşkın süse püse, paraya mücevhere, desteğe onaya ve Heloise'in mektuplarında da görüyoruz ki cinselliğe temasa da hiç ihtiyacı yoktur. Aşk, kiliseyi de kralları da tek başına indirir, indirdi. Hem AKP hem CHP el ele verip cumhuriyetçileri kovdular, dışladılar. Ve hatta Nazilerin ojenik hareketi gibi soykırımdan geçirip ortalıkta tek bir cumhuriyetçi bırakmadılar. Bizleri siyasetsiz, bedensiz, kurumsuz, partisiz bırakmak için bizleri hadım ederek cumhuriyete aşkımızı bitireceklerini sandılar. Türk milletinin tacı cumhuriyeti bu topraklardan silip sökebileceklerini sandılar. Asla. Çünkü kahraman Türk ordusunun ve Türk milletinin eli değdi bu topraklara. Cumhuriyetin eli değdi bu topraklara. Mustafa Kemal'in eli değdi cumhuriyete. Hain liberaller ve liberalleşen tayfanızla kurduğunuz kilise otoritesiyle ve kilise piskoposları ve kilise korosu güya Atatürkçü yazarlarınızla vicdanımıza baskı yapıp Cumhuriyeti FETÖ'süne, hırsızına, PKK'sına, katillerine, sağcı tarikatçılarına, AKP çöplerine koklatacağımızı sanıyorlar. Toprak bütünlüğümüz, anayasamız ve cumhuriyetten vazgeçebileceğimizi sanıyorlar. Hepimiz insanız ve bir vicdanımız var ve cumhuriyet bizi millet yapıveren ortak bedenimiz, asil ruhumuzdur. Ekmeğini yedik, suyunu içtik, kahraman hikayeleriyle büyüdük. Bağımsızlığımız en büyük aşkımızdır.
Cepheye koşup bir daha köyüne dönemeyen 17 yaşındaki çocuklarımızın, Hicaz Yemen çöllerinde 1 milyon evladımızın, Balkan Savaşı'nda Kırım'dan geçirilip yollara düşen milyonlarca insanımızın ve Çanakkale'de ve Dumlupınar'da yüz binlerce askerimizin, şehitlerimizin kanı değdi bu toprağa. Aşık olmamış insan tezgaha, kumpasa çok çabuk gelir. Aşık olmamış insan doğmamış demektir. FETÖ'sü ve PKK'sı ve AKP'si ve AKP artı çöplerden tek kişi Cumhuriyet uğruna ölmedi. İçlerinde tek kişi, hayatlarında tek bir kez içinde Cumhuriyet olan tek bir cümle kurmadı. Elleri, kanları, bedenleri bu toprağa hiç dokunmadı. Onların kumpasları, kasaları, paraları, arkalarında Amerika ve bizi millet yapan ruhları yok. Kilise korosu sonunda seçmeni de delirtti. Ve cumhuriyetçi oldukları için Muammer Aksoylar, Uğur Mumcular ve Taner Kışlalılar, Hablemitoğulları nicesini öldürenlerle aynı ittifak içinde ve sandığa gidip kendi katillerinize ve cumhuriyeti yıkanlara ve yıkmak için yemin etmiş hainlere oy vereceksiniz.